Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Carco Simülatör 2021 oyununa hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Like atıp abone olup bildirimleri açın. Bugün yine devam ediyoruz arkadaşlar yolumuza. Çanakkale'ye gidiyoruz. Dur lan, bir dakika bir dakika bir gol bir direkt düz ilerleyeyim falan dedi. Dün tır bulamamıştık ve karakterimizi değiştirmiştik. Bugün artık tır bulmaya çalışacağız. Hadi bakalım, yola çıkıyorum. Araba yok, direkt şu en sağ şeritten gidelim. Arkadaşlar ne oluyor lan? Ha, yolumuza birileri orada iniyor. Bir anda gözüm bir şey oldu. O da mı geliyor? O da geliyor ama biz basarız o gelene kadar. Arkamızdan da bir kamyon geliyor. Direkt trafiği yoğun aldığımız için direkt doldu şu an yol. Çok dolmasa da yani doldu şu an. Ben şu sol şeride bir geçeyim. Güzel. Bugün tırımızı gerçekten bulmak istiyorum. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey varmış. Oyundan çıkıp geri girdiğimizde galeri yenileniyormuş. Eğer bulamazsak çıkıp geri gireceğim. Konuşurken vurdum ya. Çıkıp geri gireceğim. Galeri öyle yenileniyormuş. Ama ben tekte bulmak istiyorum Renault'u artık. Evet, aynalarımız. Çünkü artık başka bir tırda sürmek istiyorum. Ama şunun direksiyona bak. Direksiyonuna bak arkadaşlar. Durun bir. Bakın. Bu nasıl direksiyon aga? Petrol var karşıda. O pet yani. Hemen en sol şeritten gidiyoruz. Şu an önümüzde biraz dolu. Önümüz bayağı dolu. Bu arada arkadaşlar size bir şey söylemek istiyorum. Bayram geldiği için biz Ankara'ya gidebiliriz. O yüzden video gelemeyebilir. Böyle uzun videolar. Ama onun yerine kısa video atacağım. Kısa video atmaya çalışacağım arkadaşlar. Dur bir saniye. Bizim mazotumuz da yok. Lan mazot da yok bizim. Yani arkadaşlar Ankara'ya gitmemiz biraz bayağı yüzde oranı var. %85 gideceğiz arkadaşlar Ankara'ya herhalde. O yüzden uzun video yerine kısa video atacağım. Yani bir günde iki tane kısa video. Sonra İstanbul'a döndüğümüzde rahat rahat yine bir uzun video, bir tane kısa video yine atmaya devam edeceğim.
Bu arada video atamayacağım için bayram içinde şimdiden bayramınızı kutluyorum. Sağ şerit çok dolu. 384 kilometremiz kaldı arkadaşlar. Vay, yanımdaki bir gaza geldi. Geçti beni, ben de şimdi onu geçeceğim. Aa, ne oldu? Ne oldu? Gaza mı geliyorsun lan sen? Sen gaza falan gelemezsin. Hemen. Abi bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Benim sağa geçmem lazım. Yok mu bir Allah'ın kulu duran? Benim sağ tarafa geçmem lazım. Ha durdu Allah'ım. Aa, vurmadım da. Güzel. Bir Allah'ın kulu yok mu dedim. Varmış. Şu giden büyük bize yol verdi. Teşekkür ederiz ona da. Hemen arkamızdan da biri iki kişi falan geliyor. Yol vermeyeceğim. Hep yol veriyorum. Bunlar bana vermiyor. O büyük dayı bana ver. Aha. Aa bak, en önde giden şu dayı var ya, o bana yol verdi. Yoksa oradan da geçemiyorduk yani. Yanımızdan araba bizi geçmeye çalışıyor. Sanki geçecek. Geçiyor. Geç. Ne yapıyorsun? İn lan aşağı in. Aşağı in, aşağı in. İn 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 in. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Dön lan. Salak. Ben seni yakalamaz mıyım? Gel lan buraya. Bas. Bas. Adam gitti ya. Çıkışa gel lan. Çıkışa gel. Biz şu en sağ şeride geçelim. En sağdan gidiyoruz bildiğiniz gibi. Bir şey diyeceğim arkadaşlar. Sanki OGS'ler kaldırılmıştı. Niye hala var? Ne bileyim. Sadece HGS kalması gerekiyor. 76 TL geçiş ücreti kesti.
Kırk ağaca geldik. Söyleyemedim de ismi bu arada. Şurası Dorsan yeri. Şurası da garaj işte, satılık garaj. Ne olsun. Bu arada buranın ismi çok zor okudum ha. Şöyle düz gideceğimiz için sola geçiyorum. Geçtik. Vallahi. Güzel, en azından hızımız gitmedi. Önüm boş, yardır 90'ız. Ama düştü. Yardırıyorum. Sağ şeritte biri yok, geçiyorum. Çünkü şu adam ben bekleyemem önümdeki. Basıyorum. Hala basıyorum. Hala hala basıyorum. Ulan yeşili, bir de sol şerittesin lan. Bir de sol şerittesin lan. Biz ne düz gideceğiz, ben şu sol şeride bir geçeyim. Heh, güzel.
Düz devam.
Ulan şansımıza bak lan. Vallahi şans. Süper bir şans var şu an üstümde. İki yeşil ışıktan da kırmızı ışık olmadan geçtim. Bir de tırcı bulursak, bir de o Renault'u alırsak daha da güzel olacak. Ama olmuyor. Bulamıyoruz. O kadar yol gidiyoruz, bulamıyoruz. Bu nasıl iş ya? Ve Çanakkale'ye gidene kadar bulamıyormuşuz. Ay kötü olur. Vallahi kötü olur. Dayı! A rampa aşağısı. Direkt ben buradan basıp yardırırım. Bir 90'ınız üstü görür. 91. Ama bir anda düşecek şimdi. Evet, düştü. Önümüzde yine gidenler var. Acaba ben bunu şey alsam, en az alsam benim şeridimde hiç olur mu lan? Olmaz bence. Zaten en azı alıyorum. Neyse arkadaşlar, biz böyle devam edelim. Ben niye böyle konuşuyorsam. Tır bulmam lazım ya. Yalan oldu bak.
Bu arada benzinimiz bitiyor. Aha! Yemin ederim solda var. Solda var. Vallahi solda var. Arkadaşlar tırımız geliyor mu? Geliyor mu? Allah hiç bekleyemem. Daldım. Daldım. Hiç bekleyemem. Bu değil. Bu değil. Bu hiç değil. Bu da değil. Bu da değil. Ananı. Arkadaşlar ben bu oyundan çıkıp geri gireyim. Oluyor çünkü. Arkadaşlar çıktım yine girdim. İnşallah olur. İnşallah olur. Şu ihtiyardan artık bir kurtulmak istiyorum. Hemen. Ne olur olsun. Ne olur. Hah. Güzel yenilenmiş. İşte bu. Bu da var. 2 adet. Hangisi daha ucuz? 304. 322. Hangisinin rengi daha hoş? Bunu alırsam 3000 param kalıyor. Bunu alırsam 21, ben bunu alıyorum. Allah! Eski çekici İstanbul garajına gönderildi. Allah ya Allah ya Bismillah. Oy! Arkadaşlar. Kabin ışığı nasıl? Güzel. Kapatalım. Çalıştıralım arabamızı. Arkadaşlar yeni tır be. Ama tır gibi tır. Bir saniye. Bir foto alıyorum. Aldım. Şuna bak arkadaşlar, kalkarken bilerek yapıyorum, bakın sesi. Vallahi süper. Aa, hız direksiyonun orada da yazıyor. Bakın. 0 5. Ay dur, çarpmayalım kolona. Benzinci var mı?
Aynaları da bayağı güzel ha. Sevdim aynalarını. Büyük büyük. Ben geçiyorum. Oha oha oha. Yani pardon da bu kadar araba nasıl geliyor ya? Geç. Güzel. Ay. Vurmadım. Güzel. Şimdi bu bir hız yapmaz mı? Hadi. Hadi yiğidim benim. Hadi aslan parçam. Oy kalktı kalktı. Asaya 103. Lan. Ay. Vurmadı. Arkadaşlar hıza bakıyordum. Direksiyonun oradaki hıza bakıyordum. Bir anda önümde adam gördüm. Vurmadım ama. Vurmuşum, adam yok. Ama bayağı güzel ya. Artık o ihtiyardan kurtulduk. Şöyle sakin sakin tırımızı vurmadan gidelim. Yavaş yavaş sakin sakin gidelim. İnşallah bu işin sonunda kırmızı ışık yoktur. İleride sağ tarafa döneceğiz. Tır şuraya sığar mı? Sığmaz. Neyse. Aynalarını bayağı beğendim. Bayağı süper bir aynaları var. Biz sağa döneceğiz. Allah. Güzel gideceğim yolda. Çok da bir kişi yok. Ay dur dön. Tamam. Hemen bir yardıralım be. İşte tır dedim buna denir. Oy. Sakin aslan parçası. Biz bu yolu yalayıp yutarız lan.
Burada da varmış. Oyundan çıkıp girmemiz iyi oldu ama arkadaşlar. Niye iyi oldu? Değişti en azından arabalar. Artık istediğim bir araba yoksa çıkıp geri gireceğim. Da 40 litreye yakın bir mazotumuz kaldı. Ama evet, 40 litre yakıt kaldı. Ben bunu çok sevdim ya. Az önce de 240 kilometre değil miydi lan? Neyse. Evet, şurada bir benzinlik var. Hemen oradan yakıtımızı da alalım. Dayı gel, ben de sana yol vereceğim. Geç geç geç. Şu ortaya girelim. Güzel. Hemen dolduralım. Bu arada arkadaşlar bu tır neden aldım? Niye oynuyorum bu oyunu? Çünkü bu oyun çok iyi bence bana göre. Çok da seviyorum. Eğer like atıp da abone olursanız da bu oyunda daha çok çekeceğiz ve baya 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 oynayacağız. Size öyle diyeyim. Bunu nasıl modifiye edeceğiz? Paramız bitiyor. Şimdi bunun deposu daha büyüktür. Hatırlıyorsanız arkadaşlar ilk sırası Ford Cargo ile 11.050 TL falan almıştık. 11.005 TL ya da bunda baya baya şu anlık 8.000'i buldu. 9.000, 10.000. Ana paralar gidiyor. 11.000, 12.000 lan 13.000. Lan ne oluyor? Tövbe bismillah. Evet. Çok gitmedi mi lan? Para bitti, para bitti. <laughs> Allah Allah. Para bitti. Ama oyundan bir şey daha isterdim. El yok. El yok. Nasıl bir şey lan bu? Bir de buradan bize bir yol verseler.
Allah. Evet bas. Arkadaşlar bu arada eğer müsait olursam Ankara'da da çekebilirim. Ama müsait olursam. Şöyle diyeyim ben size. Burnum tıkalı lan, konuşamıyorum. Eğer müsait olursam Ankara'da yine çekip yollarım ama müsait olamazsam, müsait olamayacağımı düşünüyorum ben de. Birinde iki tane kısa video atacağım. Ama yine de sizi videosuz bırakmayacağım. Onu söyleyeyim. Renault aldık. Renault bas. Yardır. Aslan parçam yardır. Yardır. Aa! Şeridi de ortaladık gidiyoruz da inşallah bir şey olmaz. Sağ şerit. Burada oha yine tırcı. Neyse biz aldık lan alacağımızı. Bir de şöyle bir şey yapayım. Vurmadım. Çok güzel oldu, tamam. Biz bu yolu çabuk bitiririz. Belki bugün bitirmeyebilir ama. Ayvalık. Ayvalık. Balık. Neyse. Arkadaşlar yarın mı çıkacağız onu çok bilmiyorum. Belki cuma çıkarız. Allah. Bugün günlerden ne? Dur bir bakalım. Çarşamba. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan? Allah Allah. Yarın çıkma ihtimali bilmiyorum. Ama çıkarız bence. Ana bir yerden sonra yol nerede? Ama neyse. Yardır. Emniyet şeridine girdim. Aha arkamdaki durdu. Vallahi çok iyi yer aldık. Durun arkadaşlar ya şuraya. Ben biraz bir hava almak istiyorum. Geç aga sen. Ondan önce davranacaktım.
Ve burada da mazot alan birileri var. Görüyorsunuz mazot alıyorlar. Yeni güncellemeyle geliyor. Geldi. Lan. Bakın arkadaşlar mazot alıyor. Aa, bu da buraya geliyor. Aa bak gitti. Aa bak bu da buradan alıyor. Vallahi süper. Ben bir arabamızı park edip biraz dinleneceğim. Çünkü dinlenmeden olmaz arkadaşlar. Bir çay içelim. Kendimiz yerimize gelelim. Nereye park edelim? Şuraya park edelim. Normal. Bakayım aynalara. İyice gel. Güzel. Güzel mi? Dur. Tamam bence yeter. Bakalım. Tamam güzel girmişiz. Şimdi hemen Allah'ım dayıya bak ya, şişko dayı. Şişkom. Şu tarafa çay içelim. Hadi oturalım. Ah, çay içiyorum. Yorulmuş adam görüyorsunuz ya. Dur burayı da foto alalım. Şöyle. Dur bir çayını bırak. Dayı. Evet. Güzel. Hadi kalkalım, bu kadar yeter diye düşünüyorum. Nasıl çıkacağız? Heh. Çıktık. Hani dayı tombili ya biraz. Çıkamaz sandım ama çıktı. Şimdi ben niye konuşamıyorum lan? Bugün o seferimizi bitirmek istiyorum artık. Yeter. Niye durdum? Oğlum adam yoruldu. Adam yoruldu. Ben yorulmadım yani. Adam yoruldu. Arkadan adam gelmiyor inşallah. Tamam. Hemen dönelim. Dur şunlar.
Bakın biz de bir tırcıyız yani. Tırlardayız, yollardayız aynı zamanda. Vallahi hiç kimseye bakmadım, direkt geçtim karşıya. Güzel, yolumuz bomboş çünkü biraz ara verdik. Adamlar gitti tabii. Biz de hemen basıp gidelim. Bu arada yağmur yağacak. İlerlerde şimşek çarptı çünkü. Ve yağıyor. Deli sürücü. Evet güzel. Buraya da geçtik. Hemen bu videoda bu seferi de bitirmek istiyorum çünkü. Bu videoda bu seferi de bitireceğim lan. <laughs> Kimse bana engel olamaz. İstediğim yerden de giderim. Vallahi bayağı da gittik buradan ha. Tamam yeter. <laughs> O nasıl bir ses çıktı lan? Tamam yeter diye bir ses çıktı. Neyse 114 en fazla hız basıyor herhalde bu ton, bu yükle. Arkadaşlar bir çılgınlık daha. Tamam döneriz. Sıkıntı mı var? Yani sıkıntı varsa söyle. Sıkıntısız bırakmayalım. Güzel vurmadık. Ama güzel yerde de bekledik. Ben zaten o trafiği beklemezdim. Yağmur şakır şakır yağıyor. Şakır şakır. Yetişir miyik? 3 arkadaşlar 3 kez kırmızıya dönmeden yetiştik. Çok manyak sürüyorum şu an. Yükümüze etçicik bir şey olmuş. Bir şey olmaz ama 4000 TL falan keser herhalde. Evet. Çanakkale 135 kilometre diyor. Bizde de 135 kilometre. Ay. Rampaya gel. Ay.
Oğlum vallahi biz vuruyoruz ha. Bugün niyeyse bize bir şey oldu. Dur, motor kaç dakikadır gaza basıyoruz sadece, bıraktım gazı, geri bastım. Ve düşünsenize giderken neydi? Motor arıza alıyor. Duman çıkıyor. Vallahi kötü olur. Birazdan lastik patlayacak sanki, içim öyle bir şey doğuyor. Allah'ım patlamasın. İstemiyorum. Vallahi istemiyorum. Bak şurada ne güzel yolculuk yapıyoruz. Aramızı şeker balla bölme. Zaten bayağı gitmeye çalışıyorum şu an sizin için. Şunu hesapladım bu arada, bir dakikada herhalde 14 kilometre falan gidiyoruz. Evet şöyle oy. Bu arada süper sürmüyor muyum? Süper sürmüyor muyum? <laughs> Evet şöyle ne yapıyorsun? Bir şey diyeyim mi? Bayağı uzun oldu bu arada video. Bayağı bayağı uzun oldu. Bayağı geçti. Ama gitmemiz gerek yani. Diğer videoya kalmamasını istiyorum ama sanki diğer videoya kalacak gibi. Sanki diğer videoya kalacak gibi. Evet arkadaşlar, ben burada videoyu bitiriyorum. Diğer videoya kaldı çünkü bayağı uzun oldu. Neyse arkadaşlar, videolarımı izlemeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere şimdi. Kendinize bakın. Bay bay.